Fındık toplamada yeni dönem başlıyor. Aydınmaksan F T M iki bin beş yüz traktör arkası taneli fındık toplama makinesi minimum kırk beş beygir gücündeki tüm traktörlerle uyumlu, yüksek performanslı bir çözümdür. Günde iki buçuk ila üç ton fındık toplama kapasitesiyle otuz beş işçinin toplayacağı fındığı tek makineyle toplarsınız. Maksimum yüz metre vakum sistemi, ister tek parça, ister iki ayrı elli metrelik çift hortumla çalışır. Ürün ile birlikte yirmi beş metre artı yirmi beş metre hortum dahildir. Güçlü vakum sistemi, toprak yarıklarındaki fındıkları bile söker alır. Toplanan fındıklar, helezon temizleme sistemi ile yabancı maddelerden arındırılır, tambur haznesinde kabukları ayrılır, ayıklama haznesinde yüzde doksan sekiz oranında taneli ve temiz hale getirilir. Çift fan teknolojisiyle yaprak, ot ve toprağı tamamen dışarı atar. Sonuç? Çuvallara yüzde yüz temiz ve taneli fındık aktarılır. Aksesuar olarak şaft ve ortakol dahil, iki yıl garanti güvencesiyle Türkiye'nin her yerine kargo imkanı. F T M iki bin beş yüz, fındık üreticisinin en güçlü yardımcısı. Aydınmaksan, makinede kalite, üreticide güven.